Çiko canım çok sıkılıyor. Hav hav. Ne yapalım? Rav hav. Hav hav mı diyeceğiz sürekli? Şakirler de dışarı gitmişti. Gelmediler. Aa, kapı çaldı, gidip bakayım. Çiko sen burada bekle. Aa, iyi ki doğdun Canan. İyi ki doğdun Canan. Oo, bu ne? Benim doğum günüm mü bugün yani? Aa, bir pasta. Şu pastayı şuraya dikkatlice koyayım da. Vay canına. Bugün benim doğum günüm müydü? Hiç bilmiyordum. Evet Canan, evet. Senin bugün doğum günün. Evet kızım, doğum günün bugün. Sana hediyeler de aldık. O benim hediyem. Aa, teşekkürler anne. Çok güzel bir Kral Şakir tabağı. Bu da benim hediyem Canan. Aa, teşekkürler Şakir. Bu da benim hediyem. Aa, teşekkürler baba. Hepinize teşekkürler. Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil. Tamam artık gel de mumu üfle. Pasta var. Oo, çilekli pasta. Hediyeleri şuraya koyalım. Çiko bana mükemmel bir sürpriz yapmışlar. Harf harf. Sabahtan beri havlıyor Çiko'da. Hadi üfle. Ah. Alkış. Teşekkürler hepinize. Bir şey değil.